Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte teyzemle kafa topu iki yap- oynayacağız. Şimdi başlıyoruz. Teyzem de burada yanımda. İstek gönderdi. <laughs> Reddetti yazdı.
Hayır, reddetmedim.
Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Maça başlıyoruz.
Burada değişik şeyler oluyor.
<laughs> Evet. Benimki de büyüklenirse. Hah.
Seni yeneceğim.
Gamze kendine, teyzem kendine çok güveniyor. Karakterlerimiz ikimizinki de güçlü. bir sıfır öne geçtim.
Bir dakika, bu yanlış oldu.
Allah. Aa, bir bir yaptı teyzem. Hop.
Ya üf, öyle yapma işte.
iki bir oldu. <laughs> Teyzem öyle yapınca sinirleniyor.
Aa.
Aa.
Ya üf, boyum yetmiyor.
<laughs>
Aa.
Evet, hadi be. Gol.
Hadi hadi hadi.
Be, hadi be. Gol. Gol. üç bir.
Aa. Yeter artık. Yeter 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 ölümüne. Al.
Ah, üç iki oldu. Gol dört iki.
Ya zıplama çocuğum.
<laughs> Sen de saniye kaç? Ha,
Aa.
ben yanlışlıkla güç engelleyici yaptım.
Bak yapma öyle, tamam mı?
<coughs> Ah, ama anlaşılmamış olabilir arkadaşlar.
Tamam, topu bırak artık.
<laughs>
<laughs>
Aa, helal.
Evet, üç kişi olduk.
<laughs> Evet. Ben klon, klon kaleci kullandım. altı üç oldu. Ben teyzemi bir ters yönledim.
Yine iyi savaşıyorum bence. Bence yine de iyi savaşıyorum. Bak.
Lan ters yönlü gol attı teyzem. Helal olsun.
Böyle başarılı biriyim işte. <laughs>
<laughs> Allahu Ekber.
Hadi.
Aha yedi beş.
Sana da.
<laughs>
Hadi Allah, bitiyormuş saniye. Ben yenemeyeceğim artık. Ama olsun. Hiçbir şey bitmiş değil. Ya zaten kazanıyorsun. Niye saniye ekliyorsun ki? Daha fazla yenileyim diye mi? Dur. Öğreneceğim.
Ve dokuz beş ilk maçı ben kazandım.
Ben karakterimi değiştireceğim.
Tamam, ben videoyu durdurayım. Teyzem karakterini geliş, değiştirsin gelsin.
Ben bir değiştirdim.
Hı? <laughs> Video. Tamam. Bir dakika. Niye dondu bu ya?
Topu.
Kapatıp kafayı yedi.
Evet.
Geri tuşu yok.
Lan. Arkadaşlar devam ediyoruz.
İki olan kazanacak.
Evet. üçe ayarladım <laughs> galiba ama ben.
Bir şey olmaz.
Tamam. iki olan kazanacak arkadaşlar. Teyzem mavi ejder oldu. Ben aslan savaşçı.
Oo, bunun da boyu çok kısaymış ya. Hı.
<laughs> Bayaga'nınki en azından biraz daha şey.
Oo. Bu da hızlı top atıyor.
Ve bir sıfır öne geçtim.
Öbürü daha iyiymiş ya.
<laughs>
Al.
Lan ya yanlışlıkla ters yöne tıkladım.
<laughs> Top zaten orada, sen beni ters yönlesen ne olur?
Hayır, klon kaleciye tıklayacaktım. Teşekkürler. Klon kaleci.
Hadi arkadaşlar lütfen yen beni.
Teyzemle kafa topuna devam etmemizi istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz bu arada.
Heh.
Ya Allahu Ekber ya.
<laughs> Ne, ne oluyor be?
<laughs>
<laughs>
Allah.
Ah.
dört üç.
Ne yaptın? Zemzem suyu falan mı içtin?
<laughs>
Bu kadar kazanmanın başka bir cevap olamaz.
Bu benim internet.
Allah! Aynı evin aynı internetini kullanıyoruz.
<laughs> Bu nasıl?
<laughs> Bence ben kazanacağım. Boyumun kısalığına bakmayın.
<laughs>
Kan topu artık bırakır mısın ya?
Ya.
<laughs> Allah Allah, şurada oyun oynayacağız.
dört dört.
<laughs> yirmi saniye. Evet. Ya ben heyecanlanınca kaybediyorum.
beş dört. Evet beş beş. <laughs>
Benim de hiç bir süper gücüm yok arkadaşlar.
Yo.
Bir tane <laughs> vardı geçen
<laughs> Yani hepsi elmaslı arkadaşlar. Elmas diyor. yedi beş.
İnanmıyorum. Sen öğren de gel hadi.
Ya yedi altı oldu.
Ha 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 ha. Bittin sen. Sen bittin.
Ben keşke ekstra zamanı kullanmasaydım.
Pat.
Allah ya.
<laughs> Hadi. İnternet.
Beraber biterse ne olacak? Ha şey olacak.
Hadi.
Hayır. Hayır ya.
<laughs> Arkadaşlar dua edin. Dua edin lütfen. Hay.
Lan ya.
Oley! Bu kız kazanır.
Ne?
Bu kız kazanır. <laughs>
Ne?
Hadi bakalım. Kolay gelsin. Ters oldu. Şu an bizi göremiyorlar ama olsun.
Olsun.
<clears throat>
Bu da son olsun arkadaşlar.
Son olacak. Çünkü bunu alan kazanacak. Evet mavi, mavi ejder.
Bir şey söyleyeceğim. Ben alırsam ne olacak?
Sen kazanmış olacaksın.
<laughs>
<laughs> Çünkü sen bir tane yenmiştin hazır, hatırlarsın, hazırlarsan yani.
Hmm. <laughs> Hazırlar.
Ya Kaan bir dur, bir topu atayım ya. Oo. Ama sen de güçlenip güçlenip geliyorsun, olmuyor böyle. Hadi hadi git gol. Hadi bakalım. Hadi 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 tuttu.
<laughs>
Ho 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 ho.
Hadi be. Of, dört bir.
Ne oldu bana bu sefer ya? Az önce tıkır tıkır tık. Aa, top nasıl oldu? Bana ne ya?
<laughs>
Ben görmedim topu.
İnternet kasabiliyor arkadaşlar.
Sen kendi kendine oynuyorsun.
<laughs> Ya benim de internet kasıyor ama. Bak. Keşke.
<laughs> Benim geri dönüşlerim meşhurdur.
<laughs>
Hemen geri dönüyorum. Bak şu an bir hata var. Gördün mü?
Bende de var işte.
Şu an kafa topu yanlışlıklar yapıyor. Bak. Nerede ben oraya attım gol oldu.
Ya harbiden anlamıyoruz ki.
<laughs>
Aha ters döndürdüm.
Hayır.
Hayır.
Ha.
Ben yiyormuşum. Ya oğlum benim internet çok kötü.
Ne oluyordu? Ben sana vurmuyorum şu anda.
<laughs> Harbi ya.
<laughs> Bak. Top, o top buraya nerede geldi?
Ya bak harbi ya. İnternette sıkıntı var derken aldı dört.
Al işte ya. Hayır bana ne, yoksa ben kazanırdım.
Ya bu arka, arkadaş benimki de kasıyor.
Baksana. <laughs> Değil mi? Seninki de bak. Ne oldu şimdi bak. <laughs> Hayır.
<laughs>
Ben bunu saymam arkadaşlar. Haklı değil miyim? Bak ne oluyor şimdi yani?
Abi lan
Zıplat. Yukarıdayken aşağı düş. Aşağıdayken yukarı çıkıyor kendiliğinden.
<laughs>
<laughs> Ben bunu saymıyorum bak. Bak. beş saniye sonra gol şeyi geliyor.
bu ne?
<laughs> Bu ne yani? Bana ne, ben bunu saymam. Haklı olarak saymam ama değil mi Kaan bak?
Ya mantıklı.
Bir tane daha oynayacağız arkadaşlar. Bu iş böyle olmadı.
Tamam bir daha oynayacağız.
Kafa topu yani çok ayıp.
Çok yaptığı gerçek çok ayıp yani, bu ne?
Rezil etti bizi YouTube'a. <laughs>
<laughs>
Evet hadi. Üçte bitiyoruz zaten. Tamam, bunu alan kazanıyor artık, yeter.
Aynen. Aynen. Abartmak yok artık. İnternet kassa bile
Aynen, bunu kabul edeceğiz.
kabul edeceğiz.
Evet bu kız ilk golünü yedi. <laughs>
<laughs> Ah, iki sıfır.
Bak gene aynı şey yapmaya başladı.
<laughs>
Bence biraz bekleseydik keşke.
Videoyu durdursam mıydı? Ya benimki de aynısını yaşıyor ama.
<laughs> Bana ne?
Ya evet. Neyse ben yeniyorum zaten.
<laughs> Al sana.
Ya bak ya.
üç iki.
Boyum yetmiyor ki.
<laughs> Bayıltacağım seni.
Bak.
Ya böyle bir şey yok. Ya bak benim oyun kasıyor şu an.
Tamam.
Hı.
Durdur bu oyunu. Arkadaşlar biz şu anda durduracağız. <laughs> Şu anda karşılıklı oyun oynamaya başladık.
<laughs>
<laughs> Bekleyin, birazdan geleceğiz.
Arkadaşlar oyunumuz kastığı için bu oyunun kazananı olmadı. Yani mecburen kardeşlik kazandı diyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere.
Dur. Kanalımıza abone olup ne yapmayı, beğenmeyi unutmayın.
Aynen. Video, videoyu da videomuza da like atmayı unutmayın. Başka videolarda da görüşmek üzere. Bye.